TFF 2. Lig 6. hafta mücadelesinde kendi sahasında Pazarspor'u konuk eden Şanlıurfaspor mücadeleden 0-1 mağlup ayrıldı.
Arkadaşlar 250 kişi oldu.
Şanlıurfaspor Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig 6. hafta mücadelesinde kendi sahasında Pazarspor'u konuk etti.
Yani cebinizden herhangi bir paranız gitmiyor bu beğeniyi atınca.
Oldukça çekişmeli geçen mücadelede Özgürcan Özcan'ın oyundan erken ayrılması sarı yeşilli taraftarı oldukça üzdü. İlk yarısı 0-0 tamamlanan karşılaşmada 90. dakikaya kadar gol sesi gelmedi.
Şanlıurfaspor'umuz ikinci yarıya başladı. Mücadele 0-0 devam ediyor arkadaşlar. Herhangi bir gol sesi çıkmadı hala. Evet, Can Erdem aldı topu. Sol kanada Yasin oynadı. Yasin ceza sahasına girdi. Attı çalımını, açtı ortasını, savunma müdahalesi. Korner.
Fakat uzatma dakikalarında Pazarspor, Kadir Kaan Yurdakul'un attığı son dakika golü ile galip gelmeyi başardı. Bu sonuçla Şanlıurfaspor 8 puanla 8. sıraya gerilerken 12 puanla Pazarspor 2. sıraya yükseldi.
Korner atışını Çağlar birinci geldi kullanmaya. Rakip ceza sahasının içi bayağı bir kalabalık. Haydi bu kalabalık bize gol getirsin. Haydi Çağlar açtı ortayı kime doğru? Can Erdem'e doğru. Can Erdem vurdu, kaleci.
Taraftarlar maç sonu teknik direktör Serdar Bozkurt'u istifaya davet etti.